Fuat Uğur. Hainlik kumar gibidir. Sonunda kaybeden hep bellidir. Çoluğunun çocuğunun nafakasından kesip kumara yatıranları motive eden tek şey kısa yoldan voleyi vurup bir çırpıda zengin olmaktır. Kumarbaz bu alışkanlıkla sadece kendine değil ailesi dahil herkese ihanet eder. Varsa malı mülkü bitirene dek elinde ne var ne yoksa satıp savarak oynar da oynar ama sonunda hep masa kazanır. Çok nadir olarak bir kumarbazın kumarda kazandırılmasıysa şeytanın cehennem için düzenlediği cafcaflı vitrinden farksızdır. Kazanan yeniden başlar. Zaten müptezellik böyle bir şeydir. Sonuçta su testisi su yolunda kırılacaktır. Hainlik de aynıdır. Kumara eli alıştırılan her gerizekalı gibi önce küçük küçük kazandırılır, heveslendirilir. Türkiye, ihaneti bir kumar olarak alışkanlık haline getiren siyasetçileri ibretle izliyor son yıllarda. Karakter olarak düşkün olanlar, uluslararası çapta masayı kuranlar tarafından satın alınıp onlara ülkelerini satmaları karşılığında ikramiye vaat ediliyor. İkramiye, kontrollü iktidar tabii. Hala farkında olmadıkları ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin o masayı çoktan devirip yeni bir hak ve adalet masası kurduğu. Siyaset kadar iş dünyasında ve medyada da var o isimler. Rol modelleri FETÖ. FETÖ, dünya tarihinde ülkesine ihanette master yapmış en korkunç örgüt. Şimdi ne yazık ki bu iblisin açtığı yoldan ilerleyen bir muhalefet ve medyası var. Önceki gün Ümit Akdemir'le konuşuyordum. Bana bir bilgi aktardı yine. FETÖ'nün Multicultural Mosaic Foundation adlı diyalog örgütü Ermeni soykırımını kabul etmiş. Resmi açıklamalarını da yakında yayınlayacaklarmış. Vay be, bunu da yaptılar demek, dedim şaşkınlıkla. Ümit, hainlik kumar gibidir abi, dedi. Yani yukarıdaki laf Ümit'e ait. Mustafa Özcan'ın torunu da yakalandı. İhbar Pensilvanya'dan. Hainlik diyoruz ya, şimdi birbirlerine ihanet ediyorlar. Çarşı karıştı. Son zamanlarda Avrupa merkezli FETÖ'cülerin iyice su kaynatmalarından anladık bunu. Birkaç haftadır Mustafa Özcan ve ekibinin medya kalemşörleri ve YouTuber'ları cemaatin FETÖ'ye dönüştüğünü anlatmaya başladılar. Ankara'da Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığında gazetecilik yapmış olan FETÖ'cülerden Ahmet Dönmez, peş peşe yayınladığı iki videoda soruları nasıl çaldık başlığıyla yapılan hırsızlığı tek tek anlatıp öz eleştiri gerektiğini söylemekte. Kavga giderek büyüyor. Hep bu sütunlarda okuyorsunuz. Ama son günlerde salvoların dozu giderek artınca ne oluyor dedik ister istemez. Derken dün öğrendik. Mustafa Özcan'ın oğlu Enes Özcan'dan olan torunu Enis Özcan da tutuklanmış. Biz dün aldık bu bilgiyi ama tutuklama esasında 13 gün önce yapılmış. Tabii onlara haber anında uçmuş. Tepkilerin ve saldırıların altındaki etken bu. Peki ihbar nereden?
Emniyet istihbarat bu konuda sadece imada bulundu. Gelen bir ihbarı değerlendirdiklerini ve üzerinde yaklaşık 10 gün çalıştıklarını ifade ettiler. Hakan Fidan operasyonu cemaatin siyasi intiharıydı. Anlaşılıyor ki Fethullah Gülen kendisini yok edeceğine inandığı rakibi Mustafa Özcan'ın tüm sülalesini yakalatmak için ihbar mekanizmalarını gümbür gümbür çalıştırıyor. İşte bu tutuklanma Özcan ekibinin elini iyice kolaylaştırmış olmalı. Yalnızca soruları çalarak devletin tüm kadrolarına sızdık itirafı yapılmıyor. Ahmet Dönmez aynı zamanda Hakan Fidan operasyonunda da çok pis bir oyun oynandığını ifade ediyor ve Hakan Fidan operasyonu cemaat açısından siyasi bir intihardan farksızdı diyor. Özcan'ın ekibinden Dönmez. Darbe Gülen'in bilgisi dahilinde yapıldı. Dönmez daha da ileri giderek hep inkar ettikleri 15 Temmuz darbesinin Fethullah Gülen'in bilgisi dışında yapılmadığına inandığını söyledi ve şöyle dedi. Elimde somut delil yok. Velev ki Gülen'in de haberi yoktu. Ama sonrasında ne oldu ben ona bakarım. Her şeyiyle sahibi olarak göründüğünüz, çekirdekten alıp bu noktaya getirdiğiniz hareketin yerle bir edilmesi durumuyla karşı karşıyayken, en yakınındaki insanların yalanlarının manipülasyona yol açtığını tespit etmişken, hesap sorma mekanizmasını çalıştırmaz ve tavırsızlık içine girerseniz ve tabanınızı şeffaf biçimde bilgilendirmezseniz sonuç bu olur. Susmak kabullenmektir. Evet, Mustafa Özcan'ın adamı Ahmet Dönmez bu gerçekler karşısında cemaat tabanı diye tanımladığı kitlenin ruhsal halini gerçekleri görmek istemeyen patolojik vakalara benzetiyor. Cemaat artık defnedilmelidir. Ölmüştür ve öldüğü gerçeğiyle yüzleşmeliyiz. Dönmez bunu bazı hastalıklı kişilerin çok sevdikleri yakınlarının ölümünü kabullenmeyip travmatik biçimde onları günlerce evlerinde ya da buzdolabında saklamasına benzeterek şöyle noktayı koyuyor. Bu ölüyü diriltme çabası diye tanımlanan tarifi firari terörist Emre Uslu da yayınladığı videoda destekleyip cemaatin beyin ölümü gerçekleşti demişti malum. Emre Uslu artık Fethullah Gülen'in de liderliğinin tartışmalı hale geldiğini ifade edecek kadar olayı büyütmüş durumda.